Çok üzgünüz. Yani buraya puan veya puanlar için gelmiştik. İyi de hazırlandık. Maça golle başladık. Yani penaltı golü. Fakat bizim haftalardan beri, sezon başından beri gelen e, gol yeme hastalığımız var maalesef. Çok çabuk gol yiyoruz. Çok kolay gol yiyoruz. Biz rakiplerimiz kadar kolay poz, kolay goller atamıyoruz. Pozisyonu tabiri caizse sineğin yağını çıkartarak pozisyona giriyoruz ve e, onları değerlendiriyoruz. Deplasmanda iki tane gol atıyorsun Çorum takımına karşı ve üç iki mağlup oluyorsun. Ee, üzgünüz. Ee, tabii ateş hattının içerisindeyiz. Dört hafta var. Haftaya Ankaragücü'yle bir final yapacağız. Anlaşılan ne oldu? Yani yenmekten başka çaremiz kalmadı. Ee, zor günler geçiriyoruz. Tabii Çorumspor oturmuş bir kadroya sahip. Ne oynadığını bilen, ne yaptığını bilen bir takım. Aslında onların da çok defoları vardı. Ee, zayıf gördüğümüz yerleri vardı. Bunları kullanabilirdik. Bir şey de hakem konusunda söylemek istiyorum. Gencecik çocuklar yani hakikaten trilyonlar harcayan kulüplerin maçlarını yönetiyorlar. Şu maçın hakkının uzatması beş dakika olamaz bir. Ve rakip takımın vakit geçirmek için bu kadar yerlerde yatması, ee, o da hakem de buna çanak tuttu. Ona biraz üzüldüm. Yani normal şartlarda oynayalım, çıkalım. Çorumspor da çatır çatır oynasın, biz de oyna, oynayalım. Yani şu yatmaları kaldırma, kalkmaları artık kaldıralım. Futbolu bunlar çirkinleştiriyor, yakışmıyor ya. Ona değineceğim. Onun dışında Çorumspor'u aldığı galibiyetten dolayı da tebrik ederim.